Başkan günaydın. Abi saat sabahın dördü. Kendime kahve yapmaya çalışıyorum bro. Hava buz. Ama hani öyle bir aman aman rüzgar yok. Eğer böyle rüzgar olmazsa sabahta bugün çıkarız inşallah buradan. Abi saat dört buçuk. Ben bir bardak kahve aldım içtim de. Suyun kalanına da o çayı demledim. Termosa basalım şunu da. Çay içelim. Başkan. Abi saat ona çeyrek var. Çadırın şu yanan yapışan yerlerini tekrar bantladım şeyle. Ee, ne o? Önce derbi sonra bantla. Şöyle şuraya da yaptım. <laughs> Çok öyle saçma sapan bir şey oldu ama <laughs> yapacak bir şey yok. Abi buranın delik olmasının hiçbir e, avantajı ya da dezavantajı yok. Zaten şurası tül gördüğünüz gibi. Hani rüzgarı falan geçiriyor ama böyle burası bantlı olmayınca her rüzgarda cırt cırt yırtılıyor. E, duyuyorsun yani o sesi. Öyle olunca orayı da bantladım. Hani yırtık daha da büyümesin diye. Abi şimdi de ne yapacağım? Hava şu an iki derece soğuk ve gördüğünüz gibi dışarıda yine fırtına var bro. Ee, markete gidip alışveriş yapıp geleceğim. Yarından sonra da sıcaklıklar yükselecekmiş gibi görünüyor. Fırtına da kesilecekmiş gibi görünüyor ama bilmiyorum, emin değilim. Burada patladım sıkıntıdan. Kendimi keseceğim, az kaldı ya. Hakikaten çok daraldım, acayip bunaldım. Ama gel gör ki bir şey yapamıyoruz. Neyse hayırlısı. Gidelim markete de bir şeyler alıp gelelim. Ekmeğim yok, su yok, su alalım. Sonra da bakarız ne yapacağımıza. Abi saat biri yirmi geçiyor. Ben markete gideceğim dedim ya, gitmedim ya. Başkan çok rüzgar var dışarıda. Öyle hani aman aman da bir ihtiyacım yoktu. Gitmekten vazgeçtim. Belki biraz sonra çıkar gideriz, bir alışveriş falan yaparız. Sıkıntıdan patlıyorum aga ya. Film izliyorum. İzlenecek film de yok. İzle izle bütün filmlerin hepsini bitirdik. Eski filmlere tekrar baştan başladım. Saçma sapan işler. Hayırlısı.
Bu nasıl bir soğuktur başkan ya. Ay, hava buz buz. Markete gidiyorum abi. Gidip su alalım, bir çay kahve yapalım kendimize. Bir yemek yapar mıyız yapmaz mıyız bilmiyorum. İştahsızlık yaşıyorum ya bu arada. Neden onu da bilmiyorum. <laughs> Acıkmıyorum. Hasta olacak gibiyim sanki. Başkan marketten geldim şimdi de ben hasta oluyorum dedim ya. Hasta olmuyorum başkan, ben hasta olmuşum ya. Şu an böyle kendimi acayip halsiz hissediyorum. <laughs> Böyle mont falan her şeyi çıkarttım. Bir tek sivitte oturuyorum. Dışarıda hava buz gibi ama yanıyorum. Abi ne aldım? Bir tane şöyle beş litrelik su aldım. Hani gece çay kahve falan bir şeyler yapmak isterse diye. Çeşme suyu içilmiyor abi. Kullanılmıyor çeşme suyu. Bir tane beş litrelik su aldım. Bir de şöyle kendime pide yaptırdım. Hiç böyle iştahım da yok. Yemek yapmaya takatim de yok. Malzememiz çok aslında. Ekmek alıp gelsek böyle bir şeyler yapar yerdik ama biz... Abi hiç halim yok ya. Şu an böyle bildiğin terliyorum. Oh. Neyse başkan yatacağım. Vurayım kafayı da uzanayım. Uykum da yok gerçi de. Yani uzanıp yatacağım sadece. Hiçbir şey yapmayacağım. Ellerim uyuşuyor. Ama vücudum yanıyor. Ateşim mi var? Bilmiyorum, ondan da emin değilim. Ateşim olursa mı sıcaklık hissediyordum? Ateşim olmayınca mı sıcaklık hissediyordum? Bir şey olunca bir şey oluyordu da ne oluyordu bilmiyorum, emin değilim. Ya buradayım, takılıyorum. Yatam dedim, yatılmıyor. <laughs> Abi çok kötüyüm ya. Hani hiçbir şeyim yok. Halsizim böyle, canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Çay kahve mi yapsak kendimize ya? Yapıyorum onu da içemiyorum. Termos dolu, ağzına kadar çayla dolu. İki bardak falan içtim. Ağzımın tadı yok başkan. Öyle duruyor yani termosta çay. Gerçi şey de bozuk, su da bozuk. Çeşme suyundan yapmıştık biz onunla. Oh. Bir an önce yol yapmam lazım ya. Yol yapmayınca kendi kendimi strese sokup hasta oluyorum. <laughs> Bu arada buradan Çeşme'ye gideceğim demiştim ya. Çeşme olayı yalan olacak. Çünkü abi ocağımız yok ya. Bir an önce İzmir'e gidip o ocağı tamir ettirmem gerekiyor benim. Ocaksız biliyorsunuz ateş yakamıyoruz her yerde. Tamam burada rahatız. Hani on gündür ne gelen var ne giden var. Kimse hiçbir şey sormuyor. Kafama göre takılıyorum burada ama işte gideceğimiz yerlerde ateş yakma ihtimalimiz nedir ne değildir onu bilmiyoruz. Onun için Çeşme'yi iptal edip direkt İzmir'e geçip, İzmir'e sanayiye geçip ilk önce şu çadırdan bir kurtulmam lazım. Burada çadır tamamen perişan hale geldi. Bak şöyle göstereyim. Bunu tekrar yamadım ben dün. Çadır böyle kendi kendine dış tentesi falan parçalanmaya başladı. Şöyle görüyorsunuz. Şurada var. Bak bir de şurada var böyle boydan boya. Ta şuraya kadar falan gidiyor. Ona yama attım tekrar içeriden de. Ya bildiğin çadır dağılıyor. Yağmur falan yersek zaten sırılsıklam olacağız. Şu altı falan da delik. Orayı da yamamıştık. Hem dediğim gibi çadırdan kurtulmak hem de şu ocağı tamir ettirmek için Çeşme'ye atlayıp direkt İzmir'e geçeceğim. Ben kasıtlı olarak ağırdan alıyordum başkan. Çanakkale, Balıkesir, yani yukarıya doğru tırmandıkça hava sıcaklıkları daha da düşecek diye. Ama bir hafta on gündür buradayız abi. Hakikaten çok daraldım ya bak. Yemin ediyorum acayip daraldım. Ben bu kadar uzun süreceğini bilseydim en azından gider memlekete evdekilerle hasret giderirdim. Evde otururdum abi. Böyle bu kadar olacağını tahmin edememiştim ben buranın. İşte bir an önce İzmir'e geçip hem şu çadırı yenilememiz lazım, hem de ocağı tamir ettirmemiz lazım. Nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Bakacağız bakalım. Ya bir güvendiğim bir yer var. O da neresi? Abi Ankara'dan geçenlerde birisi bana bir mesaj attı WhatsApp'tan. Başkan selam diye. Aleyküm selam. Adına baktım da geri geldim. Kemal'miş. Soyadını vermeyeyim. Ankaralı bir abonemiz, ailecek izliyorlarmış sağ olsunlar. Ee, başkan bankada çalışıyormuş. Herhangi bir dedi eksiğin ihtiyacın falan olursa dedi, bankayla halletmen gereken bir şey dedi, bana dedi mesaj at dedi. <laughs> Ben de dedim bana kredi çekek. <laughs> Salak.
Kredi değil de başkan bir kredi kartına başvurma niyetim var ama onda da şey eksiğimiz varmış. Bizim her bilgimiz var bankada ama kimlik taraması yokmuş. Kimlik taraması olmayınca kredi kartına da bakamıyor. Ya normalde kredi kartı falan kullanmak istemiyorum ben ama hani ben parayı tutabilen bir adam değilim abi. Borçlanınca ödüyorum borcumu ama e, elimde fazla para kaldı mı tutamıyorum. Harcıyorum ben onu sağa sola. Şeytanlarım büyük benim biraz malum. Hal öyle olunca da işte onunla konuştuk. Ya dedik bir kredi kartına falan başvursak nasıl olur diye sordum. Ben dedi inisiyatif kullanırım. Elimden geleni de yapmaya çalışırım ama ilk önce dedi bir kimlik taraması yaptırman gerekiyor herhangi bir şubeden dedi. Şimdi en yakın şubede burada Urla'da var. on beş kilometre falan. Giderken işte kimlik taraması yaptırıp Ankara'ya da haber vereceğim. Kemal Başkan'a. Ee, bakalım bir çalışma düzenleyecek bize. Eğer o olursa çadırı falan yenileyebiliyorum. Olmazsa büyük sıçtık. Çünkü çadır dediğim gibi perişan halde bro. Ben de perişan haldeyim. Çadır benden beter, ben çadırdan beterim. Hiçbir şey yapasım yok ya. Uzanayım diyorum. Canım sıkılıyor, geri kalkıyorum. Kalkıyorum, yapacak bir şey yok. Geri yatıyorum böyle. Saçma sapan bir ruh hali içindeyim. Ya bildiğin fena hastayım ben. Yani hastayım aga, hissediyorum yani. O ek- eklemlerim ağrıyor şu anda. Neyse bakalım, hayırlısı, Allah büyük. Eğer dediğim gibi o kredi kartı olursa, e, yani biliyorsunuz YouTube'dan gelen tutarın hepsini e, ekipmanlara yatırıyordum. Ona da da sağ olsun Tarkan abi yardımcı oluyordu işte böyle taksitle bize malzeme gönderiyordu. Şükür dün e, dün itibariyle borcumun hepsini bitirdim Tarkan abiye. Tarkan abiye de buradan selam olsun. Abi büyük adam ya vallahi. Bize dünyanın malzemesini e, sırf iyi niyetimize, samimiyetimize güvenerek e, kefilsiz, senetsiz, taksitle falan verdi. Vermedi, gönderdi falan böyle. Hani hakikaten çok iyi geldi bana da kanala da. E, bir bisiklet ayakkabısı projemiz vardı da abi e, bana iki tane model attı o. Ben modelin tekini çok beğendim. O da öbürünü tavsiye etti. Böyle arada kaldık. Şu an e, onunla şey yapamayacağım. O ayakkabıyı da göndereyim dedi. Dün onunla da konuştuk. Göndereyim, paran oldukça ödersin dedi de. Abi şu an acilen bir e, şu çadırı falan halletmem gerekiyor. Eğer şu kredi kartı işi olursa ayakkabıyı da alırız.
Ama önceliklerimiz değişti. Ee, benim ilk önceliğim bir GoPro almaktı. Onu daha önce de bahsettim size. O GoPro'yu alıp ondan sonra çadır ekipman, yani çadır kamp malzemesi ekipmanlarını yenilemeyi düşünüyordum. Şimdi önceliğimiz tamamen değişti başkan. Şu an tamamen önceliğimiz benzinli ocak tamiri, çadırın yenilenmesi. Çadırı çünkü çadır idare edecek bir durumda değil. Onları bir halletmem lazım ama dediğim gibi şu kredi kartı muhabbeti olursa güzel olur. Bizi bayağı rahatlatır. Ee, ben böyle elden kişilere borçlanacağıma direkt bankaya borçlanırım. Taksit taksit de öderiz Allah'ın izniyle. Evet işte. Hiçbir şey yaptığım yok. yedi günlük stok videom vardı. Hepsini bitirdim. Mesela bugün izlediğiniz bu video bugün çekildi. Hesabını siz yapın. yedi günlük stoğun hepsini erittim. Hiç video yok elimde.